Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer. Buyurunuz Sayın Özer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, korona salgınından ülkemizin en az zararla çıkması dileğimle Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle ifade etmeliyim ki görüşmekte olduğumuz Afrika Kalkınma Bankası'nın sermaye arttırımına Türkiye'nin astronomik bir iştirak payı ile katılımının şu kriz ortamında genel kurula getirilmesinin arkasındaki aciliyeti, bunun gerekçesini anlayabilmiş değiliz. Ayrıca madem bu kadar acil, bu kadar gerekli, neden komisyon sıralarında bir bakan ya da bakan yardımcısı bulunmamaktadır? Bunu da sormak isterim. Tabii ki Afrika'nın kalkınması önemlidir insaniyet açısından hem de Türkiye'nin yatırım vizyonu açısından. Bu bankanın donörü olmak önemlidir, faydalıdır. Ama bu anlaşma ile bankanın sermaye arttırımında limitlerin üzerine çıkan olağanüstü bir arttırım söz konusudur. Şimdi Afrika Kalkınma Bankası'nın sermayesinin %125 arttırılması için karar veriliyor. Bu karar için tüm donör ülkeler oy kullanmıyor ki üzerimize düşen yükümlülük artıyor. Metinde görüyoruz ki ülkemizin iştiraki özel çekme hakkı olarak 67 milyon 790 bin özel çekme hakkıymış. Şimdi bunu 577 milyon 950 bine yükseltiyoruz. Yani sermaye arttırımı %125 ama Türkiye'nin taahhüdündeki artış %752. Bu yüksek değil, çok yüksek değil, çok astronomik bir artıştır. Yani bugünkü kur üzerinden 800 milyon dolarlık bir taahhütten bahsediyoruz. Öte yandan yine bu anlaşmada Cumhurbaşkanı'na bu miktarı 5 katına kadar arttırma yetkisi veriliyor. Biz bu yetkinin doğrudan doğruya tek kişiye verilmesini de doğru bulmuyoruz. Bu yetkiyi kullanması halinde ise Türkiye'nin taahhüdü 4 milyar dolara, yani bugünkü kur ile 25 milyar liraya arttırabilecektir değerli arkadaşlarım. Dünyada iki kriz var. Biri korona krizi, diğeri ekonomik kriz ve bunlar iç içe geçmiş durumda. Daha dün Sayın Cumhurbaşkanı bir paket açıkladı. Adı 100 milyarlık paket. İşte bugün biz az sayıda olumlu önlem olmakla birlikte bu paketin ne kadar eksik, ne kadar yetersiz olduğunu görüşüyoruz. Türkiye'de 8 milyon işsiz var ve işte görüyoruz bireysel toplu işten çıkarmalar var. Yüz binlerce emekçi daha sosyal güvencesi olmaksızın kapı önüne konuyor. Ama dün açıklanan pakette emekçiye hiçbir güvence yok. İşverenlere teşvik bağlamında getirilen önlemler için bireysel ya da toplu işçi çıkarmama şartı dahi yok. Çocuğuna bakmak zorunda olan ebeveynlere kamuda idari izin ve özel sektörde ücretli izin yok. Halkın ödeyemediği kredi ve kredi kartlarının ertelenmesi yok. Su, doğalgaz, elektrik faturalarının ertelenmesi yok. Esnafın kirasına erteleme yok. Hal böyleyken bizim bu eksikleri nasıl tamamlarız diye konuşmamız gerekirken Afrika Kalkınma Bankası'nın sermaye arttırımına olağanüstü oranda artışla katılmanın özellikle böylesine bir dönemde doğru bir yaklaşım olmadığını vurgulamak isterim. Bu anlaşma ile hemen taahhüt edilen 800 milyon dolar yani 5 milyar lira ve Cumhurbaşkanı'nın kararıyla 5 katına çıkarılması halinde taahhüt edilen 4 milyar dolar yani 25 milyar lira hepimizin bütçesinden çıkacak. 83 milyonun vergilerinden çıkacak. Peki böyle bir büyük kriz döneminde bu para Afrika Kalkınma Bankası yerine nereye harcanabilirdi? İşte bugün Genel Başkan Yardımcımız Sayın Faik Öztrak ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Akif Hamza Çebi açıkladılar. Salgın nedeniyle kapatılan işletmelerde çalışanların ödenemeyen maaşlarını harcanabilir. Vergi sigorta borçlarının sıfır faizle yapılandırılmasına, gelir kurumlar vergisinde geriye doğru zarar mahsubunun getirilmesine, işverenlerin bekleyen KDV iadelerinin avans olarak verilmesine, çocuğu olan ebeveynlerin birine verilecek ücretli izinlere, yoksul yurttaşlarımıza, emeklilerimize ve üniversite öğrencilerimize toplumsal dayanışma desteği ödemelerine, yüz binlerce çiftçimizin tarım kredi borçlarının faizsiz ertelenmesine, kredisini aksatan girişimcilerin sicil affına, halkın bilgilenme ihtiyacını giderecek basın kuruluşlarının desteklenmesine, bu çerçevede yerel televizyonların ödemekte zorlandıkları uydu ücretlerinin, gazetelerin vergi ve prim borçlarının karşılanmasına harcanabilir, harcanmalıdır. Ve tabii özveriyle çalışan sağlık emekçilerimize verilecek birer maaş ikramiyelere verilmelidir. Onlara buradan bir kez daha yürekten minnetimizi ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlarım, bu salgın döneminde toplumumuzun şeffaf ve tatmin edici bilgilendirilmesi çok önemli. Bunu yapacak olan da haberciler, gazetecilerdir. Ancak Türkiye'nin dört bir yanında salgınla ilgili haber yapan gazetecilerin soruşturmalar ve hatta gece yarısı baskınlarıyla gözaltılar yaşaması kaygı vericidir. Bu yanlıştan bir an önce vazgeçilmelidir. Bu vesileyle Oda TV haber sitesinin hukuksuz bir biçimde kapatılması ve 3 çalışanı Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Hülya Kılınç ile gazeteciler Murat Ağırel, Ferhat Çelik ve Aydın Keser'in sürmekte olan hukuksuz tutukluluğuna değinmek isterim. Mesele neydi? Libya'da şehit düşen bir MİT mensubumuzun cenaze haberlerinin verilmesi. Haberin içinde milli güvenliği zarara uğratacak hiçbir şey olmamasına rağmen olağanüstü yaptırımlar uygulanmakta ve uygulanıyor. Öncelikle milyonlarca yurttaşın bilgilendiği, haberlerini aldığı Oda TV sitesi kapatıldı. Hem de haberin kendisine erişim yasağı getirilmiş olmasına rağmen. Oda TV sitesi çalışanları yayın hayatını başka isimlerle sürdürme çabasında ama her biri basma kalıp kararlarla kapatılıyor. Aradan geçen 2 haftalık süreçte mahkeme kapatmalara bir gerekçe dahi sunamıyor. Oda TV sitesinin hala kapalı olması bir skandaldır, bir büyük ayıptır.
Kapatma kararı ile ilgili İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan başvuru dosyasında ise bir başka skandal yatmakta. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı İçişleri Bakanı adına BTK'ya ivedi notuyla siteye erişim yasağı başvurusunda bulunuyor. Bu belgede bir cenaze törenine ilişkin rahatsızlığın çok ötesinde kaygı uyandıran çok genel, çok soyut suçlamalar var. Bakın belge ne diyor? Genel yayın politikası olarak herhangi bir teyit ya da kaynak göstermeden halkı kin ve nefret ve düşmanlığa tahrik ettiği, toplumda karışıklık çıkardığı, ülkenin huzur ve güvenliğini bozmaya çalıştığı değerlendirilen haber ve içerikler yayınladığı, milli güvenlik ve kamu düzeninin korunmasını ihlal ettiği. İşte bu hiçbir mahkeme kararına, hiçbir resmi belgeye dayanmayan bu değerlendirmeler beraberinde kapatma talep ediliyor ve 7 Mart'ta kapatılıyor. Şimdi buradan Adalet Bakanı'na sormak isterim. Hani birlikte yargı reformu yapmıştık? Hani artık sitelerin tamamına yasak getirmek ifade özgürlüğünün ihlali olacaktı? Hani Anayasa Mahkemesi kararlarına uyum esastı? Anayasa Mahkemesi diyor ki Wikipedia'nın tamamını yasaklamak, Sendika.org sitesinin tamamını yasaklamak hak ihlalidir. O zaman nerede kaldı bu yüce çatı altında çıkardığımız yasalara, reformlara uyum? Nerede kaldı yüksek yargının kararlarına uyum? İçişleri Bakanı'na da yine buradan sormak isterim. Adınıza yapılan bu başvurudaki bu soyut değerlendirmelerin, iddiaların dayanağı nedir? Oda TV, Barışlar hangi haberleriyle halkı tahrik etmişler? Hangi haberleriyle toplumda karışıklık çıkarmışlar? Hangileriyle huzur ve güvenliği bozmaya çalışmışlar? Bu ağır ithamlarla ilgili elinizde hangi mahkeme kararları var? Bir karar, belge olmadan yaygın biçimde izlenen bir haber sitesine bu kadar kolay kapatma kararı alınması hukuksuzluktur. İşin bir başka boyutu daha var. Açılan dava ağır cezalık değil, Asli Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Ama bu altı gazeteci sanki adam öldürmüş gibi, sanki terör yapmış, darbe yapmış gibi 15 gündür tecrit halindeler. Barış Pehlivan tutuklanma esnasında bir infaz görevlisi tarafından darp edildi. Değerli arkadaşlarım, masum insanlara bu çektirilenler sadece hukuksuzluk değildir, aynı zamanda ayıptır, günahtır. FETÖ kumpasında Barışlar 19 ay Silivri zindanında yatırıldı. Bu kadar zulüm görmediler. Bu kürsüden bir kez daha sesleniyorum. Oda TV'ye yönelik bu siyasi amaçlı hukuksuz yargı süreci sona ermeli, yine hukuksuz kapatmalar son bulmalıdır. Hem tutuklu gazeteciler hem de görüşleri nedeniyle yargı eliyle özgürlüğünden yıllardır mahrum bırakılan tüm siyasi tutuklular derhal serbest bırakılmalıdır. Değerli arkadaşlarım, son olarak korona salgını ile ilgili bir değerlendirmemi de sizinle paylaşmak isterim. Tüm dünya bu virüsle kavrulurken Türkiye gerekli önlemleri çok geç aldı. Bu bir gerçek.
Yurt dışından gelenlerin uzun süre sağlık kontrolünden geçirilmemesi, Umre'den dönenlerin 14 günlük karantina uygulanmadan evlerine gönderilmesi virüsün ülkemize yayılmasına neden oldu. Bu ihmallerden birine burada dikkat çekmek isterim. Ülkemiz önemli bir turizm merkezi. Her yıl olduğu gibi bu yılda uzak doğudan turistler geldi. Korona salgını çıktıktan sonra da gelmeye devam ettiler. Tatil yerlerini, ören yerlerini, Topkapı, Dolmabahçe gibi saraylarımızı ziyaret etmeye devam ettiler. Maalesef önlem almakta çok geç kalındı. Size somut bir örnek vermek isterim. Milli Saraylar bünyesinde gişe görevlisi bir kardeşimiz Mustafa Kabul 17 Mart'ta vefat etti. Dün toprağa verildi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum, ailesine başsağlığı diliyorum. Vefatı ile ilgili çeşitli iddialar var. Zatürreden öldüğü söylendi ama yaptığı iş itibariyle sürekli turistlerle yüz yüze olması dolayısıyla salgından etkilenmiş olmasından da şüphe ediliyor. Çalışma arkadaşları, ailesi endişeli. Çalışma arkadaşlarına, yani Milli Saraylar çalışanlarına konunun kamuoyuna yansıtılmaması için baskı yapıldığı yönde iddialar var. Merhum gişe görevlimizin kızı sosyal medyadan babası hastanedeyken Dolmabahçe Sarayı neden açık, babama yazık değil mi, vebalini kim öder diye paylaşımda bulunuyor. Peki ne zaman kapanıyor bu saraylar ziyarete? Çok ama çok geç. Mustafa Kabul'ün toprağa verildi.
Tamamlayınız.
Değerli arkadaşlarım, burada milli saraylar olsun, bağlı olduğu Cumhurbaşkanlığı olsun ya da önlemleri alan bakanlıklarımız olsun iyi bir sınav verememiştir. Bakın, dün tweet atarak tüm turistik saray, köşk, kasır ve müzelerin kapatıldığını duyurdu Milli Saraylar Başkanlığı. Ama bakıyoruz sadece bir hafta önce 11 Mart'ta Mustafa Kabul hayattayken bir tweet daha atmışlar. İşte burada size göstermek isterim. Bakın. Diyor ki Dolmabahçe'yi ziyaret eden Tayvanlı grubun fotoğrafı Milli Sarayların sitesinden paylaşılıyor. Mesajda ne deniyor? Okuyorum. Dünyayı tehdit eden koronavirüsü turizm gelirlerini düşürse de tarihi mekanları ziyaret edenlerin oranı azımsanmayacak sayıda. Dolmabahçe Sarayı'nı maskelerle gezen Tayvanlı grup onlardan biri. Kristal merdiveni hayranlıkla inceleyen grup neşeli tavırlarıyla ilgi odağı oldu diyor. Fotoğrafta Tayvanlı ziyaretçiler var. Hepsinin yüzlerinde maske var değerli arkadaşlarım. Bu mesajı bundan bir hafta önce yazanlar nasıl bir ruh halindedir? Buradan sormak isterim değerli arkadaşlarım. Merhum gişe memurumuz ve onlarca yüzlerce arkadaşımız gişede ve diğer
Selamlayalım.
hiçbir korunma önlemi alınmadan çalışırken Tayvan'dan ve dünyanın dört bir yanından ve havalimanında hiçbir kontrolden geçmeden gelen turistlerin fotoğrafını koyarak salgını bir fırsat gibi gösteren mesajı atmak nasıl bir ruh halidir? Bu mesaj bugün silinmiş durumda ama hem bu duyarsızlığın hem de varsa çalışanlara yönelik o büyük ihmaller soruşturulmuş mudur? Buradan merak ediyorum ve çağrıda bulunuyorum. Bu duyarsızlığın, bu ihmallerin bedeli mutlaka bunu yapanlardan sorulmalıdır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.